Depremler ve sel felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yararlarımıza acil şifalar ve ailelerine sabırlar diliyorum. Allah rahmet eylesin ve vefat Depremin ilk günden itibaren devletimizin bütün birimleri nasıl seferber olduysa, savunma sanayi sektörü olarak biz de başkanımızla koordinasyonda hızlıca harekete geçtik. Gerek arama ve kurtarma ekiplerimize çeşitli faaliyetlerine destek olacak İHA'larımız, uydu görüntülen, görüntüleme ve kümetlendirme yazılımlarımız, enkaz altı görüntüleme sistemlerimiz, çubuk ve yılan kameralarımız, duvar arkası radarlarımız, termal kameralarımız gibi teknolojik sistemlerimizle gerekse yardım faaliyetlerimizle hem sahadaki birimlerin hem de vatandaşlarımızın yanında olmaya çalıştık, olmaya devam ediyoruz edeceğiz. Tabi deprem sırasında bir kez daha gördük ki çok kullanılan teknolojiler önem taşıyor. Yani savunma sanayi alanında geliştirdiğimiz birçok teknoloji ufak tefek değişikliklerle, çeşitli uygulamalarla felaket bölgelerinde çok etkin sonuçlar alabiliyor. Diğer taraftan da sektör firmalarımızın da işbirliğiyle başladığımız konteyner kentimize deprem zedelerimizin yerleşimi devam ediyor. Onları kalıcı konutlarına yerleştirene kadar misafir ettikten sonra tabii ki işimiz bitmiyor. Deprem bölgesinin bölgelerinin yeniden ayağa kaldırılması ve kalkınması için savunma sanayimizin belli alandık yatırımlarını inşallah o bölgeye yapacağız. Bunun için de alan tespiti ve çeşitli e, altyapı gereksinimlerinin görülmesi ve yatırım alanlarının tespiti ile ilgili fizibilite çalışmalarına başladık. Alandaki valilerimizle, afadımızla, sektör temsilcilerimizle işbirliği ve koordinasyon halinde inşallah bölgeye firmalarımızın yapacağı çeşitli teknoloji yatırımlarıyla da önemli bir istihdam ve iskan sağlamış olacak. Tabi bu iskan ve istihdam programımızda hem bölgeden göçü önlemek, hem iskan sağlarken bölgeye yüksek teknoloji ve katma değerli yatırımlarla istihdam sağlamak da bizim ana amaçlarımızdan birisi. Sayın Cumhurbaşkanımızın hemen şimdi diyerek devletimizin her kurumu ve birimiyle başlattığı bu seferberliği en yüksek şekilde katkıda bulunmaya çalışacağız. Allah ülkemize bir daha böyle felaketler yaşatmasın diyor. Millet, milletimize bir kez daha geçmiş olsun diyoruz. Tabii Türkiye sınır güvenliğinden önemli bir ülke. 3000 km'yi aşan sınırlarımız ve sahil sınırlarımızla beraber Türkiye'nin bu konuda sahaya verdiği çok çeşitli ürünler ve sistemler var. Bu konuda kullanıcı makamlarla istişare ve işbirliği halinde gelen geri bildirimlerle de bu sistemlerin ve uygulamaların daha da geliştirilerek alına verilmesi ile ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Tabi radar sistemleri harp alanının ve sınır güvenliğinin temel ve vazgeçilmez bir unsuru haline gelmiştir. Bunu da yok çok, çok yakinen biliyoruz. Bu nedenle askeri ve sivil, sivil radar sistemlerine yönelik orta ve uzun dönemdeki ihtiyaçlarımızın yurt içinden karşılanması ve bu alanda yerli sanayinin kabiliyetlerinin geliştirilmesi, üniversite ve araştırma merkezlerimizin de bilgi birikiminin kullanılarak savunma sanayi bünyesinde kullanılması büyük önem arz etmektedir. Bu kapsamda erken ihbar radar sistemi ailesinin yeni ürünü olan alçak irtifa radar sistemi projesinin ilk ürününü yakın zamanda envantere vereceğiz. Güvenlik güçlerimizin kabiliyetlerini ciddi ölçüde artıracak milli radar sistemlerimizin sayılarının önümüzdeki dönemde artırılmasını planlıyoruz. Bu amaçla yeni bir gelişme olarak bu yıl içinde erken ihbar radar sistemi ailesine ailesi kapsamında ilave radar alımları sözleşmeleri imzaladık ve imzalamaya devam ediyoruz. Ayrıca sınır güvenlik sistemi projemiz Kayı ile hudut karakollarımızda 7-24 sınır hattının izlenmesi, kontrolü ve verilerin kayıt altına alınmasını sağlıyoruz. Projemizin kapsamında kameralar, kara gözetleme radarları, kablo güdümlü balon sistemleri, karadan geniş alan gözetleme sistemi ve fiber optik, akustik sensör başta olmak üzere birçok alt sistem entegre edilerek kullanılmaktadır. Bu sayede kesintisiz görüntü çözümü sağlanıyor. Sınırlarımıza tespit ve teşhis ve müdahale sistemleri yaygınlaştırmak amacıyla kayı projemizi genişleterek projenin ikinci fazı ile birlikte başta Suriye ve İran hudut hatları olmak üzere sınır güvenliğine yönelik çözümler geliştiriyoruz. Tabi sınır güvenliği uygulamalarımız aslında bir tek ürün değil çeşitli sistemlerin birleşimiyle oluşturulan bir çözüm anahtar teslim çözüm. İhracat anlamında da çok çeşitli temaslarımızda birçok ülkenin ana öncelikli konularından birisinin sınır güvenliği olduğunu da görüyoruz. Bu kapsamda ülkemizde savunma sanayi ekosistemi olarak anahtar teslim çok net çözümleri sunabilmek gibi bir avantajımız var. Çünkü bunlar uygulamalar yaptık, yapıyoruz. Muhtemel ülkelerde de bu çözümlerimizi gösterip onlara belki akıllarına dahi gelmeyecek derece teknolojik ve kapsamlı çözümler sunma ihtimalimiz var ki bu da ihracat anlamında büyük bir potansiyel sağlıyor. Bu da şu mesaj anlamına geliyor. Şu anda bu platformda ürünlerini sergileyen firmalarımızın tek tek ürünlerini sunmak yerine çeşitli yapılar altında ana yükleniciler altında bir araya gelerek Sistemler zinciriyle anahtar teslim ve açık bırakmayacak derecede hassas çözümler sunması son derece önem taşıyor. Sınır güvenliğinin başka bir kalemi de aslına bakarsanız hassas tesis güvenliği. Bundan ayrılamayacak derecede çeşitlilik e, ortak teknolojinin olduğu bu alanda da önemli çözümler geliştirme ihtiyacının bulunduğunu hatta mevcut çözümlerin oralara aktarılabileceğini biliyoruz. Tabii sınır güvenliği derken, sahil şeridimizin güvenliği için büyük önem arz eden projelerimiz de oluyor. O da bir güvenlik unsuru. Sahil gözetleme radar sistemimiz geniş tarama alanı sayesinde uluslararası kaçakçılık faaliyetlerinin önemli ölçüde kontrol altına alınmasını sağladı. Sahil gözetleme istasyonlarının devreye alınması ve yeni işlevlerin hizmete açılması ile kapsamının genişletilmesini hedefliyoruz. Birliklerimizin ve tesislerimizin korunması için geliştirilmiş olan drone tespit ve önleme sistemlerinin yeteneklerini değişen tehditlere paralel olarak sürekli olarak geliştirmekteyiz. Ve yeni yeteneklerle hızlıca sahaya sürmekte gelen geri bildirimlerle üren, ürünlerimizi daha da mükemmelleştirmeye, iyileştirmeye çalışmaktayız. Bu amaçla son dönemde sizin de basından takip ettiğiniz üzere çok sayıda sistemi teslim ettik. Benzer şekilde birliklerimiz için tehdit haline gelen roket ve hava mühimmatlarının erken tespiti için gerekli olan radar sistemlerinin de geliştirilmesine yönelik projelerin başlatılması için gerekli adımları başkanlığımız atıyor. Deniz ve hava gözetleme için kullanılan radar sistemlerimizin yanında hava kuvvetlerimiz envanterinde bulunan F-16 uçaklarının ve akıncı İHA sisteminin AESA burun radarlarının da milli olarak geliştirilmesinde son aşamaya geldik. inşallah bunu da uygulamaya geçirip dünyada son derece modern bir radar olan AYASA radarını da devreye almış olacağız. Bu vesileyle güvenlik güçlerimizin ihtiyaç duyduğu, duyabileceği katma değer yaratacak kara konuşlu radarlar yanında hava, kara, deniz ve uzay platformlarını entegre radar sistemlerinin özgün olarak geliştirilmesi ve bu sistemlerinin lojistik desteğinin yurt içinden karşılanması Şeklindeki radar sistemleri ilişki vizyonumuzu Tekrar hatırlatmak isterim Değerli katılımcılar sektörümüz Ülkemiz ve milletimiz için Gerçekten önemli Tarihi günlerden geçiyor Yakın zamanda Kızıl Elma insansız savaş uçağımız ilk uçuşunu yapmıştı 18 Mart bizim için bir milat tarihti Ve 18 Mart tarihinde mini var uçağımız hangardan çıktı taksiye ya, taksi yaparak pis başına gitti. Bunun yanında hürriyetimiz, Atak ikimiz ve Anka ikimiz de artık görücüye çıktılar. İnşallah her biri gündeme geldiğinde bir ülkede belki bir yıl konuşulabilecek ürünlerin biz dördünü birden, beşini birden sahaya sunmanın gururunu taşıyoruz. Bu ürünlerimizin daha olgun seviyelerde gündeme geldiğini ve uçuşlarında çok yakında göreceğiz. Tabi bunun yanında yine Bayraktar TB 3'ümüzün de Anadolu gemisinde operasyon yapmak üzere hazırlandığında belirtmek istiyorum. Bütün bu çalışmalar gösteriyor ki inşallah istikbalin yüzyılına havacılık ve savunma sanayi olarak en büyük katkıyı ve desteği vereceğiz. Bu bilinen gelişmelerin yanında bilinmeyen ve yeni sürprizlerimizin de olacağını belirtmek ister. Önümüzdeki günlerde de bizi takibe devam edin demek isterim. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde savunma sanayi ekosistemi olarak Mehmetçiğimiz ve güvenlik güçlerimizin her daim yanında olmayı sürdüreceğiz. Onlarla el ele omuz omuza bu sektörü Dünya Ligi'nde çok üst sıralara taşımaya devam edeceğiz. Sözlerimi son verirken asker radar ve sınır güvenliği zirvesinin ülkemiz ve bölgemiz sınırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Siz değerli e, hazırlığın için katılımlarınıza için teşekkür ediyorum. Hepinize saygı ve hürmetler sunuyorum. sürece sürecek güzel olacak. Bu kadar bakma aşağısıyla değilir. Ha, tabii ki yani şu anda hava savunma sistemlerine yakalanmama gibi bir özelliği de var. Radar kesit alanı çok düşük. Ve pul kompozit yapıda olduğu için ve çok alçaktan uçabiliyor. Şu an bütün testlerimiz burada 30 metrede uçuyor. Şey, lazım.